Ahkamı İslamiye. İslam dininin bildirdiği emirlere ve yasaklara ahkamı İslamiye veya İslamiyet denir. Ahkamı İslamiye sekizdir. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, müfsit. Farz odur ki onu Allahü Şan buyurmuş olar ve buyurduğu şüphesiz delil ile belli olmuş ola. Yani ayet-i kerimeden açıkça anlaşılmış ola. İnanmayan, ehemmiyet vermeyen kâfir ola. İman, Kur'an, abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, cünüplükten gusletmek yani boy abdesti almak gibi. Farz dahi üç nevidir farz-ı daim, farz-ı muvakkat, farz-ı alel kifaye. Farz-ı daim, âmentü billâhiyi sonuna kadar ezberleyip ve manasını bilip ve inanıp daimi itikad etmeye ederler. Farz-ı muvakkat, amelin vakti geldikte işlediğimiz farz olan amellere derler. Beş vakit namaz kılmak ve Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmak, ve sanatine ve ticaretine lazım olan din ve fen bilgilerini öğrenmek gibi. Farz-ı alel kifaye onu 50 kişiden veya 100 kişiden biri işlese sayırlardan sakıt olur. Verilen selamın cevabını söylemek gibi ve cenaze namazı kılmak ve cenazeyi gasletmek gibi sarf ve nahfu okumak ve hafız olmak ve vücuh ilmini öğrenmek ve sanatine, ticaretine lazım olandan ziyade din ve fen bilgilerini öğrenmek gibi. Ve dahi bir farz içinde beş farz vardır. Bu farzlar ilmi farz, ameli farz, miktarı farz, itikadı farz, ihlası farz, inkarı farzdır. İnkarı farz küfürdür. Vacip odur ki onu Allahu Şan buyurmuş ola. Buyurduğu şüpheli delil ile belli olmuş ola. Vacip olduğuna inanmayan kafir olmaz. Lakin işlemeyen cehennem azabına layık olur. Mesela vitir namazında kunut duasını okumak ve hacı bayramında kurban kesmek, ve Ramazan-ı Şerif bayramında fıtra vermek ve secde ayeti okununca secde itilavet yapmak gibi. Vacip içinde dört vacip ve bir farz vardır. İlmi vacip, ameli vacip, miktarı vacip, itikadı vacip, ihlası farz. Farzın ve vacibin riyası haramdır. Ve dahi sünnet onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri bir kere veya iki kere terk etmiş ola. Terk edene azab olmaz. Lakin özürsüz ve devamlı terk eden itaba ve sevabından mahrum olmaya layık olur. Mesela misvak istimal etmek ve ezan ve ikamet ve cemaatle namaz kılmak ve evlendiği gece taam yedirmek, ve çocuğunu sünnet ettirmek gibi. Sünnet dahi üç nevidir. Sünneti i müekkede, sünneti gayri müekkede, sünnet-i alel kifaye. Sünneti i müekkede olanlar, sabah namazının sünneti ve öğle namazının evvel ve son sünnetleri ve akşam namazının sünneti ve yatsı namazının son sünneti gibi. Bunlar, sünneti i müekkededir sabah namazının sünnetine vacip diyen alimler de vardır. Bu sünnetler asla özürsüz terk olunmaz. Beğenmeyen kafir olur. Sünneti gayri müekkedi olanlar, ikindinin sünneti ve yatsı namazının evvel sünneti. Bunlar çok kere terk olunursa, bir şey lazım gelmez. Özürsüz olarak büsbütün terk olunursa, itaba ve şefaatten mahrum olmaya sebep olur. Halebi'de ve Kuduri'de diyor ki, ibadetler feraiz ve fedail olmak üzere ikiye ayrılır. Farz ve vacib olmayan ibadetlere fedail veya nafile ibadet denir. Beş vakit namazın sünnetleri nafile ibadettir. Ve farzlardaki noksanları tamamlar. Yani yapılan farzdaki kusurları tamamlar. Yoksa, kılınmayan farz namaz yerine sünnet geçmez. Sünnet kılmak, farzı terk edeni cehennemden kurtarmaz. Farzı özürsüz terk edenin, kıldığı sünnet sahih olmaz. Sahih olan, kusursuz kılınan sünnete niyet etmek lazımdır. Niyet edilmezse, sünnet sevabına kavuşmaz. Bunun için, senelerce namaz kılmamış olanlar, dört vakit namazın sünnetlerini kılarken, hem o vaktin ilk kazaya kalmış farzını kaza etmeye, hem de o vaktin sünnetini eda etmeye niyet etmelidir. Böyle niyet edince, hem kaza, hem de sünnet kılmış olur. Sünneti terk etmiş olmaz. Sünnet-i alel kifaye, beş on kimseden birisi işlese, sairlerden sakıt olur. Selam vermek ve itikafa girmek ve meşru olan işlerinin evvelinde, besmele-i şerifeyi söylemek gibi. Eğer taamın evvelinde besmele-i şerifeyi demezse üç zararı vardır. Bir, şeytan kendisiyle birlikte taam yer. İki, yediği taam bedenine maraz olur. Üç, taamda bereket olmaz. Besmele'yi söylerse, üç faidesi vardır. Bir, şeytan taama ortak olmaz. 2. Taam bedenine şifa olur. 3. Taamda bereket olur. Yemeye başlarken besmele söylemeyi unutursa hatırladığı zaman söylemelidir. Müstahap demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömründe bir iki kere işlemiş ola. İşlemeyene azap ve itab olmaz. Şefaatten mahrum kalmak dahi yoktur. Lakin, işleyene sevap çoktur. Mesela nafile namaz kılmak ve nafile oruç tutmak ve ömreye nafile hacca gitmek ve nafile sadaka vermek gibi. Ve dahi mübah odur ki onun iyi niyetle işlenmesinde sevap, kötü niyetle işlenmesinde azap vardır. Terkinde azap olmaz. Yürümek, oturmak, ev almak, Helalinden türlü taam yemek, helal olmak şartıyla türlü elbise giymek gibi. Haram odur ki onu Allahu Azimüşşan Kur'an-ı Kerim'de açık nehyetmiş ola. Yani işlemeyiniz demiş ola. Harama ehemmiyet vermeyen, inanmayan kafir olur. İnandığı halde işleyen kafir olmaz, fasık olur. İbn Abidin Rahmetullahi Teala imamlığı anlatırken buyuruyor ki fasık imamın arkasında namaz kılmamalıdır. Fasık demek şarap içmek, zina etmek, faiz yemek gibi büyük günah işleyen demektir. Küçük günaha devam etmek de büyük günah olur. Birden çok camide cuma namazı kılınan yerlerde fasık hatibin arkasında cuma namazı kılmamalı imamı salih olan camide kılmalıdır. Fasıka ihanet etmek, hakaret etmek vaciptir. Çok alim olsa da onu imam yapmamalıdır. İmam yapmak ona tazim etmek, saygı göstermek olur. Fasıkın da mezhepsizin de imam yapılmaları her zaman tahrimen mekruhtur. Haramlardan sakınmaya takva denir helal veya haram olduğu şüpheli olan şeylerden de sakınmaya vera denir. Şüpheli şey işlememek için bir helali terk etmeye zühd denir. Darül Harp'te imana gelenin Darül İslam'a hicret etmesi vacip olur. Haram iki nevdir. Biri haram li aynihi ve biri haram li gayrihi. Evvelkisi kendisi haram olup her zaman haramdır adam öldürmek, zina ve livata etmek, hamr ve alkollü içkiler içmek, kumar oynamak, hınzır eti yemek ve kadınların, kızların, başı, kolları, bacakları açık sokağa çıkmaları böyledir. Bir kimse bu günahları işlerken, besmele-i şerife dese veya helal itikad etse, yani Allahü Teala'nın haram etmesine ehemmiyet vermese, kafir olur. Ama, Bunların haram olduğuna inanıp Allah'tan azabından korkarak yapsa kafir olmaz. Fakat cehennem azabına daik olur. Haram li gayrihi kendisi haram değil ise de haram yoldan elde edildiği için haram olur. Bir kimse bir kişinin bağına girip sahibinin izni yokken meyvesini koparıp yemek, ev eşyasını ve akçasını çalıp harcamak gibi Bunları yapan kimse yaparken besmele dese yahut helaldir söylese kafir olmaz. Bir kimsede bir arpa ağırlığında haksız olan mal varsa yarın kıyamet gününde cemaatle kılınmış 700 rekat kabul olunmuş namazının sevabını Hazreti Mevla bu kimseden alıverse verse gerektir. Haramın her iki kısmından kaçınmak ibadet yapmaktan daha çok sevaptır. Ve dahi mekruh, amelin sevabını gideren şey ederler. Mekruh dahi iki nevidir. kerahet tahrimiye ve kerahet tenzihiye. kerahet tahrimiye, vacibin terkidir. Harama kariptir, yakındır. Kerahet-i tenzihiye, sünnetin terkidir. Helale kariptir kerahet tahrimiye işleyen eğer kast ile işlerse asi ve günahkar olur. Cehennem azabına layık olur. Namazda ise o namazın iadesi vacib olur. Eğer sehv ile işlerse secdeyi sehv yapar. İadesi sakıt olur. Kerahet-i tenzihiyeyi işleyene azab olmaz. Lakin ısrar ederse itaba ve sevaptan mahrum kalmaya müstehak olur. At etini ve kedi ve fare artığını yemek, şarap yapana üzüm satmak gibi. Müfsit, amelleri temelinden giderene denir. İmanı ve namazı, nikahı ve haccı ve zekatı, alış ve satışı bozmak gibi. Farzları, vacipleri ve sünnetleri yapan ve haramdan, mekruhtan sakınan Müslümana, ahirette ecr yani sevap yani karşılık verilir. Haramları, mekruhları yapana ve farzları vacipleri yapmayan Müslümana günah yazılır. Haramdan sakınmanın sevabı farzı yapmanın sevabından kat kat çoktur. Bir farzın sevabı bir mekruhtan sakınmanın sevabından bu da bir sünnetin sevabından çoktur. Mübahlar içinde Allahü Teala'nın sevdiklerine hayrat ve hasenat denir. Bunları yapana da sevap verilir ise de, bu sevap, sünnet sevabından azdır. Sevap verileceğini bilerek yapmaya, kurbet denir. Allahü Teala kullarına çok acıdığı için, rahat ve saadet menbaı olan dinleri gönderdi. Dinlerin sonuncusu, Muhammed aleyhisselamın dinidir. Diğer dinler, kötü insanlar tarafından değiştirildi. Müslüman olsun, kafir olsun, herhangi bir insan bilerek veya bilmeyerek bu dine uygun yaşarsa dünyada hiç sıkıntı çekmez. Rahat ve neşe içinde yaşar. Şimdi Avrupa'da ve Amerika'da bu dine uygun çalışan kâfirler böyledir. Fakat kâfirlere ahirette hiç sevap ve mükafat verilmez. Böyle çalışan eğer Müslüman ise ve İslamiyete uymaya niyet ederse ahirette de sonsuz saadete kavuşacaktır.